Acile götürüyor prenses. Ufak bir iş kazası yaşadık köyde. Kızım olmasa beni hastaneye kim götürecekti?
Tabii ki de anniş götürürdü.
Şu anda sağ gözümde bir problem var.
Sen sıkma canını Babiş.
Göremiyorum çünkü hafif görüyor. Prenses beni aldı götürüyor kızım. Hastaneye götürüyor beni acil.
Ciddiyete bakar mısın?
Aferin kızıma.
Tabii ki de ciddi olacağım, araba kullanıyorum. Babiş direksiyona sen geç. Şimdi hastaneye geldik çünkü.
Acil girişte öbür tarafı mı açıyor? Acil öbür tarafı. Buralarda araya bak. Evet şimdi gidiyoruz tamam mı yavrum? Ben şimdi tek gözüm göremiyor.
Tamam Babiş.
Tamam. Prenses şimdi köye gidiyoruz.